Çok merak ettiğim bir tane video gelmiş. Onu izleyeceğim. Enes'i galiba hater'ı ee, karşılaşmışlar. Karşılaşmışlar neyse. Hater'ını çağırmış ve aralarında işte böyle bir muhabbet dönmüş. Hiç izlemedim ve size bıraktım. Hater'la yüzleştim. Ben de böyle bir şey yapmak istiyorum aslında ama e, hater'ım yok. <laughs> Şaka şaka var ya, çok fazla hem de. Kapa gitsin mi? Nasıl yani? Nasıl yani ya, kafa gitsin? Açma, Enes, Enes Kafes dövüşü. Yok yok, çok merak izliyorum. Çok merak ediyorum. Nasıl bir muhabbet geçti aralarında. Bayağı heyecanlıyım yani bu videoyu izlemek için. Kapatma dediğin şarkı çıkar çıkarma. Dur dur, şarkı çıkarmayacağım zaten. Ben bir fok balığıyım. Kameranı küçült azıcık. Bugün beni izleyeceksin sekse. Bir gülüşü var. Kelebek görse e, benine konar demişsin Cancım. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. E, güzel bir yorum. Yani ilginç ama çok güzel bir yorum. Çok sağ ol. Mert Işıklar on T L göndermiş. Kafalar yeni içerik yapmış. İzleyek mi Anna demiş. on T L yollamış. Mert'cim biz onu izledik galiba. Kafaların o yeni dediğim eğer oysa, ama diğer türlüyse bakarız yani değilse. İyi yayınlar Anna, bunu izlersen sevinirim demiş. Bir link daha gelmiş. Ee, o da kenarda dursun, ona da bakarız birazdan. Abla derim yapılan seviyorum. Buna bakmıştık zaten.
Hala bana hitap ettiğini düşünmüyorum. Sen sana hitap ediyor musun? Sadece
Oha abi, çok ilginç bir yüzleşme yalnız. Anna Mürsel yeni bölüm çıktı, bakacağız.
Bu iticilikle bu kadar şeye sahip olman beni sinirlendiriyor diyebilirim.
Selam arkadaşlar.
Allah!
Bugün benim için gerçekten zorlayıcı bir video olacak ama bir yandan da heyecanlıyım. Bugün hater'ımla yüzleşme videosu çekeceğim. Bildiğiniz gibi sosyal medyada çok fazla bir linç kültürü var. Herkes birbirine nefret kusuyor.
Evet.
Özellikle de ben bu linç kültüründen nasibimi alıyorum. Ben de kendimce şu soruyu sordum.
Ben de.
Acaba benden bazı insanlar neden nefret ediyor sorusunu sordum ve bunun cevabını almak için de en uygun kişinin benden nefret eden bir insan olacağına karar verdim.
Enes tahmin bile edemiyorum bu arada.
O yüzden de beni sevmeyen, bana hakaret dolu mesajlar yazan bir hanımefendiyle iletişime geçtim ve bunu niye yapıyorum? Çünkü insanların, en azından bazı insanların benden neden nefret ettiğini öğrenmek istiyorum. Ve bunu öğrendikten sonra da kendimi bu şekilde değiştirebilirim, geliştirebilirim.
Ben de böyle bir içerik çekmek istiyorum.
Bir insan beni sevmiyorsa demek ki bir şeyleri yanlış yapıyorumdur ve düzeltmem gerekiyordur.
Ne alakası var?
Ben buna inanıyorum.
Hayır, bir arka, ben buna katılmıyorum. Bir şeyleri birileri seni sevmiyorsa bir şeyleri yanlış yapıp düzelmen gerekmiyordur.
Bakalım, hayırlısı
Biliriz yani, her şeyi sonuçta herkes sevemez. Öyle bir şey yok. O yüzden ben bu yoruma kesinlikle katılmıyorum arkadaşlar. Beni al kardeşim Deniz'den en büyük hater'ım. <laughs>
olsun. Heyecanlıyım.
Yani adam beni sevmiyor diye ben niye hata yapıyorum? Bunun kafasında hata vardır beni sevmiyorsa diye düşünürüm ben. <laughs> Ya benlik problem yok.
Selam, hoş geldin. Merhaba, nasılsın? İyi, ben de teşekkür ederim. Ee, hazırsan başlayalım. Bildiğin gibi sana söylemiştim. Sesini montajlayacağız. Kendi sesin olmayacak. Ee, görüntünü de zaten kullanmıyoruz. Yani için rahat olabilir. İlk sorumu sormak istiyorum.
<laughs> Düşünsene öndeki duran sadece perukmuş. Aslında orada kimse yokmuş falan.
Aslında kısa ve basit bir soru. Benden neden nefret ediyorsun?
Yani aslında nefret ediyorum diyemem. Ama bunları hak
Ama bu nasıl bir ses be? Daha güzel bir şey koy.
etmediğini düşünüyorum.
Ama bunları hak etmediğini düşünüyorum. Neyi?
Hak etmediğini düşünüyorsun. Yani ünü falan mı? Nasıl yani? Yani takipçi mi?
Her şeyi.
Her şeyi hak etmediğimi düşünüyorsun.
İtici bir insan olduğunu düşünüyorum ve bu iticilikle bu kadar şeye sahip olman beni
Bence Başar abi eğer öyleyse gerçekten. <laughs>
Yani evet, haklı olabilirsin. Hak etmiyor olabilirim. Belki benden daha çok hak eden insanlar vardır ve onlar hak ettikleri yere gelmemişlerdir.
E, dünyada adalet mi var sanki?
Umarım inşallah bir gün herkes hak ettiği yere gelir diyebilirim.
Bir de insanların şan, şöhret ve parayı böyle hak edilmiş harika bir şey olarak görmesi ve değerlendirmesi de biraz tuhaf. Yani bence mutlu olan insanları kıskanmak gerekiyor. Yani kıskanmak tabii ki iyi bir şey değil de nereden bileceksin? Adamın belki her şeyi vardır. Akşam yatağına yattığında yastığa ağlıyordur yani. Şimdi çok saçma. Ben de yorum yapacağım bu arada izledikçe.
Yani bu konuda e, herkesin kendi görüşü. Haklı olabilirsin. İznin varsa bana yazdığın, sosyal medya üzerinden yazdığın bazı yorumlar var.
Boş yap. <laughs> Yok.
Bunları okumak istiyorum.
Tabii okuyabilirsin.
Bu mesajı on milyon e, takipçiye ulaştığımda yazmışsın muhtemelen. Çünkü onunla alakalı bir mesaj. Şöyle yazmışsın. on milyon tane velet sürüsü anca hiçbir bok değilsin yazmışsın. Yani sormak istediğim şey şu, yani bu mesajı mesela neden yazdın? Yani bunu neden yazma gereği duydun?
Psikolog Enes Batur.
Sadece veletler izliyor seni ve veletlerin izlediği şeyle on milyon kişiye sahipsin. Ve ben bu on milyon kişiyi hak ettiğini düşünmüyorum. Bu veletlerin
Kızın hakla alakalı bir problemi var galiba. Hak ettiğini düşünmüyorum ne ya? Yani kızın biraz galiba kendi hayatında böyle problemleri var. Ben savunmuyorum arkadaşlar. Burada kesinlikle taraflı davranmıyorum.
beni rahatsız ediyor.
Şimdi buna iki şekilde cevap vermek istiyorum. Birincisi, öncelikle beni takip eden, beni seven insanlara velet demene kesinlikle saygı duymuyorum ve bunu istemiyorum.
Savundun. Savunmuyorum.
Lütfen kelimelerine dikkat edersen güzel olur. Çünkü ben onlara karşı sevgi duyuyorum ve benim sevdiğim insanlara hiçbir şekilde kimse laf atmasına izin veremem. Ee, ikinci olarak da senin aklında böyle bir düşünce var.
Duyar! Duyar!
Beni izleyenler daha çocuklar, sana göre veletler tabii ki.
<laughs> Minik bir duyar.
Kanıtını kendin bir yerde gördün mü? Mesela ben sana burada kendi sosyal medya hesaplarımı açayım.
<laughs>
Toplamda üç tane sosyal medya hesabım var. En büyüğü YouTube mesela. YouTube'da sana algoritmamı göstereyim. Yaş aralığını falan filan. Mesela buradan sana çok hızlı bir şekilde açıyorum. Ülke, erkek, kadın, cinsiyet, her şeyi burada görebilirsin. Ekranda istersen kendine al bak.
Hmm, evet. Doğru.
Öyle gözüküyor ama bunlar hepsi sahte hesap da olabilir.
Ya olmayabilir. Sen kanıtlayabilir misin?
Yani haklı olabilirsin, doğru. YouTube'da, Instagram'da herkes doğru şey girmek zorunda değil. Girmeyenler de vardır belki. Çoğunluğu öyle diyor olabilir.
Ya burada Enes'in demesi gereken şey şu. Velev ki on milyonda velet. Tamam, velev ki velet yani. Ne olacak? Yani on milyonda şey olsun. Tamam, çocuk olsun. Eksi on yaş altı olsun. Sana ne abicim yani? Çocuklar izliyor demek ki. Onlara hitap ediyorum. Velev ki eksi. Ya eksi saçmalama, chat'e absürt absürt şeyler yazdım. <laughs> Velev ki eksi.
Sana ne at kafası yazmış. <laughs> Ya saçmalamayın. Chat bir dakika, böyle ben böyle çıkışlar yaptığımda lütfen karşıdaki insana hakaret etmeyin. <laughs> Boş yapma. Klasik boş yapmacılar da geldi.
Haklı olabilirsin yani. Fakat şunu merak ediyorum. Sence on üç milyon kişinin on üç milyonu da on dört yaş altı olabilir mi?
Olabilir. Niye olmasın?
Yani herkes öyle diyor.
Herkes öyle diyor. Yani sen herkes öyle dediği için benden nefret etme gereği mi duyuyorsun? Yani bu konudan dolayı hani sürekli velet diyorsun ve bunun üstüne duruyorsun. Ve herkes öyle diyor diye mi bana karşı bunu şey yapıyorsun?
Evet.
Yani az önce de dedim, nefret değil aslında tam.
Konuyu çeviriyor kız hemen bak.
İçeriklerin çok çocukça.
Mesela hangi içeriğimi çocukça buluyorsun?
E çocukça olsun abi, demek ki on milyon çocuk takip ediyor. Yani burada çelişki ne ki? Yani çok mantıklı bence. Ayrıca ben de izliyorum. <laughs> Ya ben de yayında izliyorum. Şimdi biz çocuk muyuz? Yok değiliz. Çiğ hep yaşınızı alalım hemen. Chat hemen yaşınızı alalım. beş, beş, dört, on iki, on dört, on yedi falan. Ya çocuk da değilmişiz gayet de. on iki. Anne karnındayım. <laughs> Allah'ım yarabbim. Bana vallahi hiç fark etmez. İsterse bebe içeriği olsun. Canım istiyorsa izlerim.
Belki üstüne
<laughs> Ben yine durup dururken kim hata yapıyorum bilmiyorum ama izlerim yani. Sana ne be?
çalışabilirim. Senin istediğin tarzda içerikler yapabilirim.
Yani açıkçası çok izlemiyorum videolarını ama birkaç videona baktığımda oyun videoları falan vardı ve bence çok çocukça.
Yani oyun videosunu aslında bayağıdır çekmiyorum.
Aga, Valorant oynayanlar çocuk mudur? Soru işareti.
Doğru. Kana eskiden çekiyordum, doğru, haklısın ve bir buçuk iki yıldır falan oyun videosu çekmiyorum ve kaldı ki bence oyun videosu çekmek ve oyun videoları izlemek çocukça bir şey değil.
Eksi on sekiz.
Sana göre öyle olabilir ama bence öyle değil. Ya çok takip etmiyorsun
Evet, izlemiyorsa niye yorum yapıyor yani? O da çok saçma.
anladığım kadarıyla, genel şey yorum yaptın. Ya çünkü bilmiyorsun. Yani içeriklerini çok çocukça diyorsun ama e, ne içerik çektiğimi bilmiyorsun.
Aynen.
İlgilenmiyorsun. Tamam.
Eh, gelen insanların problemi zaten.
Ama bana karşı bir nefret duyuyorsun. Ben bunu aslında öğrenmek istiyorum.
İlgilenmedikleri şey hakkında fikir yürütmek.
Demek ki bazı hatalar yaptım. Sence ne olabilir? Yani benden nefret etmenin sebebi ne olabilir?
Mesela o yaptığın evlilik olayı çok saçmaydı. Amcana davranışların da öyle.
Onlara ben katılıyorum. Görmüştüm galiba da biraz şeydi.
Evet, yani gerçekten bu konuda sana hak veriyorum.
Eski. Hata. Ama eski.
Çünkü ben de hatalar yapabiliyorum. Ben de bir insanım ve sana hak veriyorum. Ee, bu olaylarda yanlış yaptım, hatalar yaptım ve bunun farkındayım. Bence e, asıl önemli olan bir hata yapmak ve bunun üzerinde sen hata yaptın demek değil de yaptığımız hataları nasıl değiştirdiğimiz önemli. E, hayatta bir hata yapıyoruz, her normal insanın yaptığı gibi.
Kesinlikle katılıyorum.
Ama bunun üstüne ne koyuyoruz? Bence bu önemli.
Kesinlikle katılıyorum Çiğhet.
Yani yaptığımız hatalardan çok bu hataları nasıl düzelttiğimiz, kendimize nasıl bunu karakter olarak yansıttığımız önemli. Yani bence sen de hayatında hatalar yapıyorsundur ve bunun sonuçları oluyordur.
Ya herhalde yapıyordur ya.
Bundan sonra da e, cezasını çekiyorsundur. Bende de o şekilde oluyor.
Yani tamam da aynı şey değil ki. Sen ünlüsün, hata yapamazsın.
Ünlüsün, hata yapamazsın bence biraz yanlış bir cümle. Çünkü ben de bir
Bir dakika bir dakika. Ne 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 ne? Sen ünlüsün, hata yapamazsın mı? <laughs> Doğru. Katılıyorum. Bence de Enes hata yapma hakkın yoktu. Nasıl yaptın? Sen bir robot olmak zorundasın. <laughs> Şaka gibi ya. Sen ünlüsün, hata yapamazsın dedi kız ya. Yüzde bir milyar. Ya abicim kurgu, kurguysa da değilse de izliyoruz işte. Niye şey yapıyorsunuz? Ağzımın tadı, şeyimizin, ağzımızın tadını kaçırıyorsunuz. Kurgu. Tam kurgu, ben inanıyorum, tamam mı arkadaş? Ya aşırı boş yapıyor bu arada. Evet bayağı boş yapıyor. Şerefsiz karım. <laughs> Ya chat böyle şeyler yazma lütfen, rica ediyorum. Bakın fikrinizi e, belirtin ama hakaret ederek değil. He o Hazreti Enes harbiden yani hata yap sanki şey yapamaz. Neyse. Enes'e ne olmuş, çok zayıflamış. Çökmüş çocuk ya, linçlenince hemen gitmiş. Hater'la yüzleşir yüzleşmez.
insanım ve her insan olduğu gibi hata yapabiliyorum. Ben daha yirmi iki yaşındayım ve kaç yıllık bir serüven oldu ki benim için. Ben burada bir şeyler öğreniyorum ve bundan sonra kendimde değişiklikler uyguluyorum. Karakterimi geliştiriyorum. O yüzden de hatalar yapabiliyorum. Mesela sen olsan ne yapardın?
Aynen öyle.
Ben olsam iyi şeyler yapardım. İnsanlara bağış yapardım, yardım ederdim, destek olurdum. Daha insanlara yardım edecek şeyler yapmaya çalışırdım.
Yani sen, sence ben insanlara hiç yardım etmiyor muyum? Hiç, hiçbir şey yapmıyor muyum?
Ben hiç görmedim.
Hiç görmedin. Yani görmediğin için böyle düşünüyorsun. Sana tek tek şunu yaptım, bu iyiliği yaptım, şu iyiliği yaptım demek bence biraz itici bir şey. Yani
İnsanlar biraz böyle şey istiyor. Şimdi Enes iyilik yapıyor mu bilmiyorum. Ben kimsenin yalancısı değilim ama ee, hani öyle mi deniyordu? Ben kimsenin yalancısı değilim ama insanlar böyle şey istiyor. Hani bir iyilik akımı yapalım. Hani göster işte. Abicim ben de insanlar tanıdım. Özellikle bu sosyal medyada bir iki insan gördüm, tamam mı? Arka planda aynen şunu diyor. Ya bu iyilik akımı da tuttu be falan filan böyle işte ya da e, ne bileyim ya bir hype olsun da işte şu insanlara iki üç iyilik yapak falan tribinde olup da aslında arkadan işte böyle hani hiçbir şekilde insanların iyiliğini dahi düşünmeyen, kendi çıkarı dışında hiçbir şey e, kollamayan insanları çok fazla gördüm. Burada kesinlikle Enes, Enes'i savunmuyorum. Hani bilmiyorum da ne yaptı ne ettiğini. Ama onun dışında da yani gerçekten böyle gösterişli, işte, ay biz çok iyiyiz, Pollyanna, kalp falan diyen insanlara da öyle çok fazla inanmayın yani. Bana salladı galiba. Evet, buradan laf Ekse'ye gidiyor. <laughs> Şerefsiz Ekse. Geçen yaptığın o bağışın aslında arka planını biliyorum falan. <laughs> Çekiliş dediler, geldik. Oho, çekiliş geçti.
sonuçta sağ elin verdiğini sol el görmemeli. Yani kendimi bu konuda kanıtlamak istemiyorum. Yani ben iyi bir insanım, şu iyiliği yapıyorum gibisinden değil ama iyi bir insan olduğumu düşünüyorum ve bunun için her gün çabalıyorum. Ee, umarım bir gün fark edersin diyeyim.
Orası öyle doğru.
Devam edelim. Mesela D M'den yazdım.
Abi Enes'in suratına bakarken niyeyse gülesim geliyor.
Başka
Biraz mahmur duruyor ya. <laughs> Böyle bir niyeyse gülesim geliyor. Hani Enes ne bileyim. Normalde hi guys bro falan filan diye girer ya. İşte ne bileyim tuhaf geldi.
bir şey daha okumak istiyorum iznin varsa. Reynmen'in yanında bir hiçsin, sen kim boksun şarkı yapıyorsun yazmışsın. Öncelikle sormak istediğim şey şu, beni neden Reynmen'le kıyasladın?
Yani sen şarkıcı değilsin. Onun şarkıları seninkilerden çok çok daha güzel.
Yani haklı olabilirsin, sonuçta zevkler, renkler tartışılmaz. Sadece e, benim burada sormak istediğim şuydu. E, Yusuf'u örnek verdiğin için söylüyorum. Mesela biz daha önceden onunla aynı filmde yer almıştık. Benim filmimde oynamıştı ve e, bir süre arkadaşlığımız vardı. Birlikte videolar çekmiştik. Ya o zaman da mı benden nefret ediyordun? Çünkü o yüzden onunla kıyasladığın için soruyorum.
Ben bunu bilmiyordum. Filmi izlemiştim ama.
Peki mesela şöyle düşünelim. Sen şarkı yapsaydın, emek verseydin bir şeye ve e, ben onun altına bok gibi şarkı yaptın yazsaydım ne hissederdin? Ne düşünüyorsun?
Yani ben şarkı yapmam. Sesim güzel değil.
Yani bence yapabilirsin. Niye yapamıyorsun? Ben
Abi çok komiğime gitti, düşünsene. Ba- Bana da bu çok oldu. Tam heyecanlıyım, yayın açıyorum falan. Gerçi sonra da alışıyorsun ama yayın açıyorum falan böyle işte. Ooo Çiğhetim hoş geldin. Nasılsınız? Sizi çok özledim. Canım Çiğhetim. Kalp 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 falan. Sus. Yayına geç. Boş yapma. <laughs> Bu kız da saf. <laughs> Sürekli sana ne? Aynen chat nasılsın? Sana ne? <laughs> Git. Bok gibi yayın yapmışsın ana. Yani tam öyle de yazma da boş yapmasın tam. Klasik saf Anna. Bu kız da güzel ama bir şey bildiği yok. Geri zekalı falan. <laughs> Benim bir süre sonra komiğime gidiyor. Iy Anna, evet ıy yine mi sen geldin? Falan filan. Yürü lan Luna saf. <laughs> Aynen. Yayın ne zaman başlayacak? Hayır aynen, ben bir de böyle şey falan içimden böyle hani yayın o çok iyi gidiyor falan böyle çok memnunum. Aa ne kadar güzel içerik falan işte aa ne kadar güzel video izliyoruz falan diyorum. Sağa bir dönüyorum chat'e. Yayın ne zaman başlayacak abla? Çok sıkıcı abla. Sıktı geç abla. <laughs> Baylar bayanlar çok boş yapıyor. Klasik aynen. Yine boş yaptı. Senden kim nefret edebilir ki? Yani bilmiyorum. Sıktı lol geç. <laughs> Lucky kaldı ki aynen bunu diyor ki mesela sıktı şunu geç diyor, sıktı bunu geç diyor. Lan o senin saydığın oyunları ben oynamıyorum, bilmiyorum bile yani. Bana sıktı geç dediğin oyunlarla alakam yok.
aslında insanlara bunu göstermek istedim. En azından çoğu kişiye. Benim hedefim buydu. Size hayır denilen şeyi yapmıyorsunuz. Sizin önünüze konulan engelleri niye aşmaya çalışmıyorsunuz? Ben aslında bunu söylemek istedim.
Çok sar- <laughs> Çok sardı, bir daha olmasın kral. <laughs> Yayın birazdan başlar, bekleyin arkadaşlar.
İnsanlara. Bana şarkıcı değilsin, yapamazsın, şunu yapamazsın, bunu yapamazsın diyor insanlar her gün. Senin yazdığın gibi. Ama ben bunu yaptım ve bence başarılı oldu ve yüz milyon dinlendi. Sen sevmiyor olabilirsin ama seven insanlar da var. Ben başkalarının zevklerine her zaman saygı gösteririm. Ama gerçekten sana yapmış olduğunu varsayalım. Böyle bir şarkı yaptın ve sana böyle bir yorum geldi. Gerçekten ne, ne hissederdin?
Yani üzülürüm.
Chat, bu kız bir şarkı yapmış olsa altına ne yazardınız? <laughs> Yorumları alalım. Deniz R P'yi bırak artık. Çöp, çöp. Sesini kıs. Bir daha olmasın. Çok güzel. Çok güzel mi? <laughs> Sıktı geç. Aa, biri geldi, görmedim. Çınar sen mi geldin? Karıştırdım şu an. Kova. Çok güzel şarkı. Şarkı... Neyse onu söylerdim. Hmm. Yani ben boşum ve siz de çok adaletlisiniz öyle mi? Okey, tamam. <laughs> Bok gibi olmuş. Yok, çöp. Yani çayı bekliyordum cevap olarak. Çöp, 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 çöp yazıyorsunuz ya hani her şarkıya. Ama şakanın çayı kaçtı. Devam ediyorum.
Gördüğün gibi üzülüyorum yani. Ben de insan olduğum için her halükarda üzülebiliyorum. Ee, çünkü emek gösteriyorum. Yani umarım e, sana tavsiyem en azından bir daha yorum yaparken karşındaki kendinmiş gibi düşünürsen, yani kendin üzüleceğini söyledin, o yüzden söylüyorum. Kendinmiş gibi yorum yaparsan karşındaki, e, özen gösterirsen en azından buna sevinirim. Mesela başka isimlere girmişken en azından şu soruyu sorayım. Demek ki e, tanıyorsun en azından YouTuber'ları biliyorsun.
Hadi bakalım.
Senin takip ettiğin YouTuber'lar kimler var? Fenomenler, blogger'lar, e, ünlülerden sayabilirsin.
Yani çok YouTube fanı değilim aslında ama hmm, Kokolar var, Duygu Özaslan var, Damla var, Berkcan'ı izliyorum, hmm, Beymen'i izliyorum, Ali ve Mesut'un videolarını izliyorum.
Yani söylediğin en azından beş isimde falan daha önce biz video çekmiştik ve birlikte içerikler yapmıştık. Şöyle Tinder diye bir içerik yapmıştık. Güzel, eğlenceli, belki biliyorsundur şu videolar.
Kuluk kuluk.
Biliyorum.
Hı hı. Bunları izledin herhalde.
Bazılarını izledim evet.
Yani birlikte videolarımızı biliyorsun. Beni de görüyorsundur belki arada çünkü birlikte video çekiyoruz ve izlenmiş bayağı. Onlarla birlikte videolarımı izliyorsun, onları takip ediyorsun ama özellikle beni izleyenlerin velet onları izleyenlerin farklı olduğunu söylüyorsun. Yani ama birlikte video çekiyoruz sonuçta ve kitlelerimiz bunu beğeniyor. Yani bana birazcık en azından garip geldi.
Mantıklı.
Yani ayrıyetten bana karşı bu tutumu sergilemen.
Mantıklı.
Bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun?
Yani Senin verdiğin enerji hoşuma gitmemiş olabilir belki. Yani haklısın dediğimde orada sana ayrı bir antipati duyulmuşsun.
O zaman e, mesela ben bir fotoğraf atmıştım Instagram'a.
Abi kız bayağı uyduruyor yani.
Şöyle yazmışsın yorum olarak benim fotoğrafımı.
Kız bayağı şey herhalde yani kusura bakma artık her kimsen de yani çok alakasız ve tutarsız şeyler söylüyorsun.
Midem kalktı yüzünü görünce çok çirkinsin yazmışsın. Mesela şu an mesela senin mideni bulandırıyor muyum?
<laughs> Ay böyle bir şey yazılır mı ya?
Yani çirkin miyim? Yani çirkin olabilirim sonuçta, her insan güzel yaratılacak diye bir şey yok ama öyle bir şey var mı?
Ya Enes. Enes de var ya. Enes var ya, arada duyarları kasıyor, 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 kasıyor. Haklı. Yalan söylüyor. <laughs> Ama Enes de. <laughs> Allah. Her çirkin olabilirim diyor. Her insan çirkin yaratılmıştır. Gariban şey yapmış birazcık ama haklı, söylediği şey çok doğru.
Bunu yazarken senin göreceğini düşünmemiştim. Sadece o an sinirlendiğim bir anda öyle bir nefret kusmak istedim.
<laughs> Lan çirkin olabilirim de işte.
Mideni bulandırmak falan.
Gerçekten bunu sana öyle söyleyince biraz utandım ve ve haklısın, çok doğru bir cümle.
Ya. <clears throat>
Yani teşekkür ederim, bunu fark etmene sevindim. O zaman şöyle düşünelim. Ben senin bir arkadaşınım okuldan herhangi bir yerden ve sana böyle bir yorum yazıyorum. Kendini benim yerime koyacaksın yani.
Evet.
Sana story'ne attığın fotoğrafına yazıyorum ki çok çirkinsin, midemi bulandırıyorsun, gözümün zevkini bozma falan bir şeyler yazıyorum. Sen ne hissedersin, ne cevap verirsin bana?
Yani sen ben değilsin ki. Sonuçta sana bir sürü kişi böyle mesajlar atıyor, yorum atıyor.
Daha da kötü işte.
Sen bunları kaldırabiliyorsan zaten ünlü olabilirsin.
Ne alakası var zaten? Daha da berbat. Düşünsene herkes çocuğa...
Haklısın tabii, kaldırmamız gerekiyor bazı şeyler ama niye böyle yapıyorsun ki? Yapma, yapmamalısın bence çünkü sonuçta ben de
Bir kişinin mi size şey yazmasını siniriniz bozulurdu? İşte çok çirkinsin, Allah belanı vermesin yazmasına siniriniz bozulurdu. Yoksa sabah böyle bir D M'e giriyorsunuz. Iy, ıı, ıı, kusacağım, iğrençsin, işte Allah belanı vermesin, ne kadar iğrençsin. Bir kişinin. Bir kişi. <laughs> Bir kişi mi? Evet. Ben chat'e zaten... Ben niye chat'e mantık yürütebileceğimiz sorular soruyorum ki? Hata bende zaten. Sen ben değilsin ki. <laughs> Evet, beklenen cevap.
insanım. Bizim de duygularımız var. Yani olmaması lazım bence böyle bir şeyin. Yani gerek yok. Kaldırmak, yani senin neden böyle bir şey yazdığını anlamaya çalışıyorum yani. Yazmasan olmaz mıydı?
Sıkıntı olmaz.
Niye yazdın mesela? Onu, onu merak ediyorum.
Özür çıkra mı?
Buna cevap vermek istemiyorum.
Yani öyle gelişti anlık. O zaman şöyle devam edelim.
Kişisel problemler.
Hep ben sordum. Senin bana sormak istediğin bir şey var mı?
Var aslında. Neden içerik çalıyorsun?
Yani bence şu, bu kadar büyük olmanın nedeni e, çalıntı içeriklerin.
Abi bu kız bence nasıl böyle bir şey olabilir? Seni hiç izlemiyorum dedi. Tamam mı? Ondan sonra işte ne bileyim hani velet olduklarını söylüyorlar dedi. İçeriklerin çok çocukça dedi. Şimdi içerik çalıyorsun diyor. Yani bilmiyordun sen, bu kız bir tezat yani.
Daha özgün ol bence. Daha özgün olabilirsin. Yani bilmiyorum ben özgün içeriğin var mı ama benim gördüğüm kadarıyla özgün değiller.
Abla hater'ın beyni yok.
Bu soruya birkaç şekilde cevap vermek istiyorum iznin varsa. Sen televizyon izliyorsundur belki. Yani televizyonda bir sürü program var. Mesela Wipeout, Survivor, O Ses Türkiye, Yeteneksizsiniz Türkiye gibi bir sürü konseptler var. MasterChef.
Evet, izliyorum.
Bunların hepsi genel olarak yurt dışından alınan konseptler. Bunlar konsept ve yapılıyor ülkemizde de.
Acun abi. Acun Diz.
İnsanlar izliyor, takip ediyorsun, biliyorsun.
Ay burada evet Acun Diz. <laughs>
Peki bu seni kızdırıyor mu?
Yani bir de sonuçta onların hepsi hakları satın alınan projeler.
Evet, beni çok kızdırıyor. <laughs>
Sen herhangi bir para vermiyorsun ki. Ya senin işin daha basit.
Evet, haklısın. Ben de dahil çoğu YouTuber bu konseptlerin hiçbirine para vermiyorlar. Çünkü bunlar satılık konseptler değil ve biz sosyal medyada içerik ürettiğimiz için öyle dev gibi paralar da dönmüyor. Yani bir konsept bulunup onun üstüne para yatırılıp da içerik
Mesela ters açıdan niye bakmıyor? Şöyle düşünebilir. Yurt dışında izle... Mesela sen büyük ihtimalle bu kız hani birkaç tane dil bilmiyordur herhalde yani. Kalkıp da herhalde her dili öğrenecek hali yok. Yurt dışında çekilmiş eğlenceli içerikleri hani mesela hiçbir dil bilmeyen biri izleyemez. Ee, mesela şey izleyebilir. Mesela Enes'lerin yaptıkları videoları, işte ne bileyim YouTuber'ların yaptığı videoları da kalkıp da izleyebilir mesela yani. Çünkü niye? Çünkü onlar alıyorlar yurt dışından buraya getiriyorlar. Türkiye'ye getiriyorlar. Özgün olmak zorunda mı? Yo.
çekilmiyor. Yani bunlar açık fikirler de herkes yapabiliyor. Yani sadece ben değil. Benim burada çektiğim içeriği yurt dışında birisi yapabiliyor veya oradan çekilen içeriği bütün
Yo. <laughs> Yo. Boş yapan çok fazla olduğu için abone modu alıyorum. Canım abonelerimle biraz sohbet edelim. Ay sadece ifade modu yaptım yanlışlıkla. Bir de zaten banlayacağım yakında artık.
dünya geneline dönebiliyor. Çünkü aynı tarzda videoların kopyasını, yüz tane kopyasını aynı konsept üzerinden görebilirsin. O zaman şöyle bir örnek vereyim sana. Mesela ben bir içerik yapmıştım.
Oh be.
Arabadan elini son çeken kazanırdı.
Canım abonelerim.
Kazanana araba verilen bir içerik, konsept.
Hani miç miç.
Bu yurt dışında da yapılan bir içerikti.
Zengin modan hoş geldin M M C.
Ama insanların bilmediği mesela şey şu, bu çok daha öncesinde televizyon programı olarak Türkiye'de de yayınlanıyordu. Türkiye'den de başka bir yerden gelmişti yani televizyondan, oradan YouTube'a, oradan oraya ve herkes bu içeriği çekebildi. Bir de şu var, mesela yaptığımız içeriklerde e, içeriğin konusu asıl önemli olan şey değil.
Evet. Kalpçik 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 yolluyorum sana buradan.
Yani benim çektiğim bir içeriği başka bir insan çekip başarılı olabilir o zaman. Tek etken bu olsaydı. Yani herkes o zaman on üç milyon aboneye sahip olabilirdi. Al yap, al yap, al yap. Ama böyle bir yürümüyor. Çünkü içeriğin içerisinde kendini nasıl konumlandırdığın, onu nasıl sunduğun, insanlara karşı seçtiğin kelimeler. Yani bunlar aslında en önemli şeyler bence. Çünkü o zaman herkes yapabilirdi. Herkes başarılı olurdu. Niye kimse yapamıyor veya niye çoğu kişinin on üç milyon abonesi yok? Belki de bu yüzden.
Peki sana bir soru daha sorabilir miyim?
Tabii.
Yaş grupların, yani bildiğim kadarıyla doksan sekizlisin diye hatırlıyorum.
Evet.
Ee, Yani aslında tam genç.
Ben de doksan sekizliyim. YouTube kanalına bot lazım. <laughs> Saçmalamayın.
Neden seni sevmiyor sence? Merak ettiğim için soruyorum.
Aslında bu soruyu ben de merak ediyorum. O yüzden seni buraya davet ettim ve anlamaya çalışıyorum. Çünkü sürekli bir yerde çıkmaza giriyorum. Sen velet takipçi olduğunu söylüyorsun. Ben de sana bunu anlatıyorum.
Sürü psikolojisi abi.
Ama sen insanlar öyle diyor diyorsun.
Ya bilmiyorum şimdi ben sallamak istemiyorum.
Ben buradan bir yere varamıyorum.
Ben sosyal medyayı çok öyle yakından eskiden beri biliyorum falan diyen bir insan değilim.
İçerik çalıyorsun diyorsun. Ben de senin takip ettiğin YouTuber'lar da bunu yapıyor diyorum.
O yüzden öyle uydurmak istemiyorum kafadan da.
Mesela ben bir içerik yapmıştım. Bu şundan örnek vereceğim.
Sürü psikolojisi.
Bir içeriği sunan kişiyle alakalı içeriğin izlenip izlenmemesi.
İzleyici botu lazım. Atalım mı Melih şimdi? Ya saçmalamayın.
Yani konseptin yurt dışında yapılıp olup olmaması önemli değil. Bu çok bir akım. Herkes yaptı bunu daha öncesinden mesela. Lastikle karpuz patlatma deneyi diye bir video yapmıştım eskiden.
<laughs> Anatolia'ya ekleyeceğim.
Bu da bir konsept. Bu yurt dışından alınmış bir şey. Mesela bunu benimki sekiz buçuk milyon izlenmiş.
Son zamanlarda Steam'de, takım, Steam'de takılmıyorum.
Mesela senin saydığın YouTuber'lardan örnek veriyorum o yüzden. Mesela bunu Berkcan da yapmış ve onunki dokuz yüz bin izlenmiş. Bu asıl olay içerik alıp onu yapıp başarılı olmak değil. Bunun arasında birçok etken var. Yani sadece içerik almak onunla bununla olmuyor.
Aa, Berkcan'a laf mı atmış gene? Ben kaçırdım kaçırdım.
Yani sen kendi takip dokuz yüz bin izlenmiş video yapmıştım eskiden.
Dur, mevzu var.
Bu da bir konsept. Bu yurt dışından alınmış bir şey. Mesela bunu benimki sekiz buçuk milyon izlenmiş. Mesela senin saydığın YouTuber'lardan örnek veriyorum o yüzden.
Oo, laf atmış.
Mesela bunu Berkcan da yapmış ve onunki dokuz yüz bin izlenmiş. Bu asıl olay içerik alıp onu yapıp başarılı olmak değil. Bunun arasında birçok etken var. Yani sadece içerik almak onunla bununla olmuyor. Yani sen kendi takip ettiğin YouTuber'ları da gösteriyorum. Onlar da yapıyorlar. Konsept alıyorlar. Sadece bana yüklenildiğini düşünüyorum bu konuda ve bundan dolayı üzgünüm.
Yo, ben çok özgürüm. <laughs> Ben mesela çok özgürüm. Ben kimseye hiçbir şey çalmadım.
Kendi kanalın ve kendi işin olduğu için sen ne yaptığını biliyorsun. Yani ben sevmeyebilirim, o sevmeyebilir ama sen haksızlığa uğradığını ve verdiğin emeği biliyorsun. Sen dışarıdan bir insan olsan, yani YouTube'u sadece bir izleyicisi olsan, kendi içeriklerini ya da diğer YouTube, YouTuber'ların
Anla çalmaz. Deniz çok özgün video izleme konseptini Deniz getirdi.
sen sana hitap ediyor musun?
Ben bana hitap ediyor muyum? Kendimle sürekli çelişen bir
Dur, chatten banlayacağım biri var. Bekle bekle. Moderatörler kör herhalde şu an.
insanım. Yani bir ay önceki yaptığım bir içeriği izlemiyorum ama dün yaptığım içeriği izliyorum. Yani bundan ne çıkarım yapabiliriz? Ben sürekli kendimde daha iyisini bulmaya çalışıyorum. Yeni içerik anlamında değil. Mesela ben kendimi beğenmeyen bir insanım. Bir ay önceki yaptığım işi beğenmiyorum ama bugün yaptığım işi beğeniyorum.
Bu da biraz sıkıntı. Mutlu olamazsın bu şekilde de.
Şu anda yaptığım işi beğeniyorum. Sürekli daha iyi bir şey yapmalıyım, daha kendimi geliştirilmeliyim gibi hissediyorum. Ve kendime katmam gereken şeyler var. Beni sevmeyen insanlar niye sevmiyor? Ben demek ki bir yerde yanlış yapmışım ki sen beni sevmiyorsun. Ve bundan dolayı da özür dilemem gereken yerde diliyorum.
Tam geldim birisini banlayacağım dedi. <laughs> Berk, ban.
Kendimi savunmam gereken yerde savunuyorum. Yani senin aklında takılan bir şey var mı? Ben kendimi
Ben gerçekten aklımda olan bütün soruları sordum. Ee, almam gereken cevapları da aldım.
Güzel içerik. Ben de çekeceğim. Benden nefret